Sıkıntı yok. Sülo'yu açalım Sülo'yu. Sülo! Kalksana ya. Kalk. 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 Kalk.
Sen ne yapıyorsun abi? TFT oynuyorum. TFT mi oynuyorsun?
Süleyman'ın yenisi çıkmamış. Sulowman arkadaşlar kayıp aranıyor. Sulowman bu kanalın sahibi en son bir hafta önce video attı ve şu anda kendisine ulaşılamıyor.
I was delayed.
Okay, put it in, plug it in.
I know you and me was thinking the same thing. That's why we friends.
Berkay Bey, ben bir tane karamel macchiato alabilir miyim?
Ya dur şimdi sikerim kamikatını mamukçiğini amına koyayım.
But I'm gonna be butt ass naked so the wind could just be hitting my balls and shit. Hey, bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your jet!
Onun
Tamam, borçların var, sıkıntıların var, sevgilinden ayrıldın, işten atıldın, bu ay ne yapacağım, ne edeceğim derdine düştün. Ya düşme. Düşme kardeş. Hayatta ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin, sakın düşme.
Onun. Ne oluyor lan?
Okay, on Bak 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 bak.
My name is Jamar. I come from afar.
Onun.
Hello baby.
Hello.
Okay on turn.
Bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin.
Buna var ya gıcık kapmıştım buna.
Niye yamuk yapıyorsun ya?
Var ya ne orospu
48 teeth and is holding back a monster. My zipper.
Dur bir dakika. Bir dakika dur.
My zipper.
Bunu yine kaçırdım amına koyayım ya.
Ama niye yamuk yapıyorsun ya?
What has 148 teeth and is holding back a monster? My zipper.
Ben niye modum mu? O ne alaka lan saniye? <laughs> Modluk yap diye verdik.
Shrek.
Yine geldin mi?
Aa, aklıma bir şey geldi. Ha, yo.
Aklıma geliyor. Ucu sözleriniz. Hadi.
Ha yine. Dodo. Siktir git buradan amcık seni. Hadi. Banladım piçi.
Kaçak çay.
Eyvallah eyvallah Saniyeciğim. Ali çöz.
Oh, are you okay? Bro, you know what I'm saying? If I met this joint, I'm low key. Yeah, I met this joint, I'm gay as hell. I'm gay as hell if I met this joint.
Splash. Now that you know how my eyes be, I'm rocking Caesar with Nike.
Ne Vanecim hoş geldin. Onun
You know why vegans don't moan during sex? <laughs> Because they're afraid to admit that some meat makes them <laughs> happy.
Ananı sik.
Let me drive the boat.
Ulan.
Wow. Well, guess I'm gonna sew it myself. What the heck? Mama! What's going on here?
Evet arkadaşlar, 4,5 kilo madeni paramız var. 250 lira yapıyor.
Olamaz.
Eğer hurdaya verirsek 350 lira yapıyor arkadaşlar. İşte Türk ekonomisinin uçtuğu falan yok.
Hemşire pamuk basıyor yarana, 3000 lira maaş alıyor.
Rakibinizin kolunu hızlı bir şekilde ittiğiniz zaman ve bacaklardan çektiğiniz zaman rakibiniz hızlı bir şekilde yere düşecek. Ve şimdi bunu size hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum.
I'm stuck. What are you doing, Steph?
What are you doing, Steph? Bro, I'm saving you again. You keep doing parkour on the porch, getting stuck. And then you got stuck in the dryer last week. Like, what are you doing? I'm tired.
Ne oluyor ya? Ananı sikeyim.
What's that expensive item that you purchased?
Oğlum bundan ya.
That's 100% worth.
Jarvis, close the mask.
Oğlum ne olur lan.
Jarvis, open the mask.
Ananı.
Oh my God, Sere Govende. Yes baby yes.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
There you are. Let's see how long it takes for you to crack.
With it, drop it.
Ayıptır ya.
Somewhere far away, I want.
Show me your moves. Go.
Oy.
Out west, slang it out west. Go metallic knife.
Boynu bükük, öksüz kalbim. Sen gidince aşkı
Sancılar
Eray, sen de Kore'ye gidiyor musun?
Ne?
Kore'ye gidiyor musun?
Seni götürmüyorlar ya.
Ah lan.
He.
Abi abi.
Ama güzel olmaz mıydı ya beni götürseler?
Kore'de yayın mı lan Eray?
Neyse oğlum ya. Belki bir gün götürürler.
Tamam lan, sen de kendi paranla gidersin oğlum ha.